Sayın takipçilerimiz, yeni bir video haberle karşınızdayız. Rusya'dan on iki mil açıklaması. Doğu Akdeniz'de Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilim devam ederken Rusya'dan ilginç bir çıkış geldi. Rusya'nın Atina Büyükelçiliği Twitter hesaplarından Yunanistan'la Türkiye'nin bulunduğu bir Akdeniz fotoğrafı paylaşarak altına on iki mili desteklediklerini açıklayan bir yazı yazdı. Yazıda şunlar kaydedildi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi Rusya olarak bin dokuz yüz seksen iki Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ni uluslararası denizcilik rejiminin temel taşı olarak görüyoruz. Söz konusu sözleşme tüm devletlerin on iki deniz miline kadar karasuları üzerinde egemenlik hakkını tanımakta ve münhasır ekonomik bölgelerini belirlemeleri için ilkeleri ve yöntemleri ortaya koymaktadır. Bu kurallar aynı zamanda deniz için de geçerlidir. Kıymetli izleyenler, Türkiye ve dünya gündeminden en sıcak gelişmelerden anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.